Cumhurbaşkanımız dün akşam gençlerle alakalı bir açıklama yaptı. Şimdi arkadaşlar bazılarınız belki Cumhurbaşkanı'nın bu seçim sürecinde çok güzel, özellikle gençler, bakın arkadaşlar birileri gençlerin önündeki engelleri kaldırıp onlara alanlar açmaya çalışıyor. Birileri de gençleri cepheye sürerek kendi siyasi kavgalarını gençlere yaptırmaya çalışıyorlar. Gençler gönderin bakayım şunu. Gençler şu iktidarı siz aşağı alacaksınız. Gençler gelin bakayım şöyle bir siyasi çalışma yapalım. Gençler gelin bakayım sizin hazır enerjiniz de var. Gençlerle beraber onu yıkacağız, bunu dağıtacağız, onu göndereceğiz, ondan hesap soracağız. Birileri kendi siyasi konumu için, kendi siyasi koltuğu için ve menfaati için gençleri kullanıyor. Birileri de bulundukları koltuktan gençlerin hayatlarını daha konforlu hale getirebilmek, gençlerin yarınlarına katkı sağlayabilmek için gençlere imkan açıyor. Aradaki fark bu. Birileri gençlerin o muhalif ruhunu, gençlerin o aykırı söylemlerini ve gençlerin birçok şeyi bilmeyişini kullanarak gençleri kullanıyor. Kendi siyasi kavgasını gençlere yaptırıyor. Birileri de gençlerimizin önümüzdeki süreçte güzel bir hayat sürebilmeleri için hem insani hem İslami konforları yerinde olsun diye onlara alan açmaya çalışıyor. Gençlerin hayatına bir şeyler katmak için uğraşıyor birileri. Bak Tayyip Erdoğan'ın yaklaşımına bak. Diyor ki gelir tamamlayıcı aile destek sistemi yapacağız. Önümüzdeki süreçte belli bir ekonomik seviyenin altında olan ailelerle alakalı yeni bir sistem yapılacak. Belli bir sabit gelirin altında geliri olan ailelerin aradaki farkı tamamlanacak ve gelir tamamlayıcı bir aile destek sistemi oluşturacağız. Allah'ın izniyle önümüzdeki süreçte çok gayret ettik. Çok darlık, çok zorluk çektik. Biz bu ülkede ekonomik bağımsızlığı elde edebilmek için boynumuzdaki prangalardan kurtulmamız gerekiyordu. O prangaları da atarken hani vardır ya, vücudunda bir irin vardır, vücudunda bir kanser vardır ama o kanserden kurtulurken biraz canın yanar, biraz kan kaybedersin. Biz bu 20 yıldır bu irinlerden, bu sırtımıza yapışmış olan kenelerden kurtulmak için mücadele ederken dönem dönem zorluklar çektik, acılar çektik, kan kaybettik, canımız yandı, darlık içerisinde gittik. Zaten biz bu yola girerken bu yol çok kolay olacak, bu yolda hiç darlanmayacağız, hiç yorulmayacağız, hiç üstümüze gelmeyecekler, hiç bunalmayacağız. Öyle bir şey demedik. Eskilerin söylemidir. Eller cepte merdiven çıkılmaz. Eller cepte merdiven çıkılmaz. O merdiveni çıkmak istiyorsan biraz sıkıntı çekeceksin, enerji harcayacaksın. Öyle çıkılır merdiven. Zorluklar içerisinde çıkılır. Böyle bir süreçte Allah'ın izniyle önümüzdeki dönemde inşallah bu ülkede o fakirlik sınırının altında hiçbir aile kalmayacak.
O doğrultuda bir çalışma yapılıyor. Aile koruma kalkanı programı devreye giriyor. Bu ne demek biliyor musun? Her ailede mutlaka ve mutlaka bir tane çalışan olacak. Sigortası, primi, her şeyi düzenli yatırılan. Bu ne demek oluyor? Bir kişi çalıştığı zaman onun sigortasından herkes faydalanabilecek. Onun yanında düzenli bir maaş girecek ve o maaşın yanında da işte ikramiyeler, şunlar bunlarla beraber bir sabit gelir oradan oluşturulacak. Bunun yanında Aile ve Gençlik Bankası. Arkadaşlar 2 yıl önce doğalgaz müjdesinin konuşulduğu dönemde benim anlatmaya çalıştığım şey benim buydu. Bunun Libya'da, Katar'da, Norveç'te bunların örnekleri var dünyada. Bizim ülkemizde de olacak. Bizim ülkemiz, bak Suudi Arabistan'da her gemi, o büyük tanker petrol gemileri var ya, onlar sefere çıktığı zaman Suudi Arabistan halkının hesabına böyle küçük küçük paralar yatırılır. O gemiden halkın karına diye para dağıtılır ondan. O petrol gemisinden. Bu bir uygulamadır. Norveç'te bu uygulama biraz daha farklıdır. Norveç'te bir banka sistemi vardır ve ülkenin gelirlerinden, bu yeraltı kaynaklarından elde edilen gelirlerden oraya belli bir para aktarılır ve bu para sadece ve sadece gençlik çalışmaları için kullanılır. Gençlik merkezi yapılır, spor merkezleri yapılır. Gençlerin iş dünyasında veyahut da Ar-Ge için para lazımdır onlara veya bilimsel araştırmalar yapabilmek için o bankadan giderler, fon alırlar. Yani o para sadece gençler kullanırlar o parayı. Böyle bir sistem gelecek. Şu doğalgazımızı bir çıkaralım. Bir çıkaralım doğalgazımızı. Göreceksiniz bu ülke çıkarılan doğalgazdan pay alacak. Onun konforunu yaşayacak. Ben bunu 2 sene önce feryat ettiğim zaman millet ne oldu? Doğalgazcı hani açtık mı vanaları? Orada ben teşbih yapmıştım ama önümüzdeki süreçte açacağız vanaları. Az bekleyin. Bak işte bu banka kuruluyor. Aile ve Gençlik Bankası kuruluyor. Finansı nereden? Finansı ülkemizden çıkacak olan doğalgazdan ve petrolden oluşturulacak. Teknolojik destek. Bizim gençlerimiz, bunu ben bir yıldan beri gerek Genel Başkan Yardımcısı nazarında, gerekse Sayın Cumhurbaşkanımızın danışmanları nazarında ben hep şunu söyledim. Üniversiteleri geziyorum, gençleri geziyorum. Hatta şu anda Adana'dan AK Parti 5. sıradan galiba Faruk Aytek abim. Adana'dan milletvekili adayı şu anda. Faruk abi gençlerle beraber yaşayan ve muhteşem bir vizyonu olan bir adamdır. Ünlü de bir tekstilcidir. Yanında 7-8 bin kişi vardır çalıştırdığı Adana'da. Teşkilat adamıdır. 20 yıldır bu davanın adamıdır. Diyarbakırlı Kürt bir ailenin de çocuğudur. Hani Müslüman bir adamdır. Delikanlı bir adamdır. Vatanperver bir adamdır Faruk Aytek abim. O bana söylemişti. Demişti ki Abdurrahman, bir şekilde Cumhurbaşkanımıza şunu iletmemiz lazım. Gençlere biz her ay sabit belli bir interneti bedava verelim. İki, gençlerin alacağı telefondu, bilgisayardı, PlayStation'dı. Bunları belki bir sefere, belki iki sefere, bilmiyorum sistem nasıl kurulur ama bu çocuklara bu konularda Vergi alınmasın. Cumhurbaşkanımız böyle bir kıyak yapsın. Bizim gençlerimiz o kıyağa teşekkür ederler. Gençler dururlar Tayyip Bey'in yanında. Bunu bana söylemişti. Ben de gerekli yerlere aktarmıştım onu. Abi dün akşam görünce onu o kadar mutlu oldum ki. Gençlerimiz yeni teknolojik olarak laptoptu, cep telefonuydu. Bunları alırken bir alımla ilk alımlarında onları herhangi bir KDV şey falan ödemeyecekler değil mi? Vergi ödemesi yok. Başka ne yapıyor? Enflasyon tek haneye inecek. Turizm önümüzde. Ya biz 50 milyar dolar turizmden gelir elde edersek rekor kırarız diyorduk. Şu anda 100 milyar önümüzdeki yılın hedefi var. Ve önümüzdeki yıl Türkiye'de adam halen daha şey söylüyor. Yani burada euro dolar ucuz olduğu için buraya geliyor. Gelsin abi gelsin. Biz 100 milyar dolar o turizmden gelir elde edelim. İnsanların ayağı bir alışsın buraya. Biz de biraz parayı toplayalım. Ondan sonra sistem değişir. Belli bir zaman sonra bakarsın ki TL dolarla at başı gidiyor. Ona zaman lazım. Onun için iğneyle kuyu kazıyoruz. Kamuda işe alım. Kamuda işe alım konusunda önümüzdeki süreçte artık daha mülakat olmayacak. Niye? Niye mülakat oluyordu biliyor musunuz? 2016 sürecinde biz bir travma yaşadık. Bir FETÖ darbesiyle karşı karşıyaydık. Ve devlette işe alımlarda, mülakatlarda en ince ayrıntısına kadar soruşturmalar, mülakatlar, referanslar olmak zorundaydı. Bu bir şok etkisinin travmatik sürecidir bu. Ama şimdi elhamdülillah bayağı temizlik yapıldı, sistem kuruldu. Her kurumun kendi kriterleri olacak. Ama o kendi kriterlerin haricinde herhangi bir mülakat falan olmayacak. Onun yanında üretim, önümüzdeki süreç bu yaz ayından itibaren özellikle tarım ve çiftçilik konusunda devlet kesenin ağzını dibine kadar açacak ve bu ülke kendi kendine yetebilen, ekstrası başkalarına da bir şeyleri aktarabilen bir ülke olacak. Onun için Tayyip Erdoğan gençleri kendi siyasi kavgası için kullanmıyor. Gençleri kendi siyasi durumu, konumu için, koltuk hesabı için gençleri cepheye sürmüyor. Gençleri oturduğu koltukla ve bulunduğu imkanla gençlerin önünü açmaya çalışıyor. Gençlerin önümüzdeki süreç hayatlarına bir şeyler katmaya çalışıyor. Instagram'da, TikTok'ta, ötede, beride sadece gençlere goy goy yaptırılıyor. Sedat Peker muhabbeti yaptırılıyor. Yok bilmem efendime söyleyeyim patates soğan muhabbeti yaptırılmaya çalışılıyor. Gençler yok işte ben niye vizeyle oraya gidemiyorum? Bu arada dün Konya'daydım ya, vizesiz gittim ha Konya'ya. Kemal Kılıçdaroğlu'nu tebrik ediyorum. Adam beni Konya gibi bir ülkeye vizesiz gönderdi. Allah razı olsun ondan. Birileri gençlerin enerjisini, sinerjisini kullanıyor. Birileri gençlerin o genç muhalif demektir. Genç genelde muhaliftir. Gençlerin o duygusunu sömürüyor birileri. Gençleri cepheye sokuyor. Hadi bakayım gençler, hadi bakayım gençler. Veriyor gazı. Alacağız aşağı. Bu iktidarı aşağı alıyoruz. Senle beraber geliyoruz. Bizim bu işin sancaktarlığını, bayraktarlığını gençler yapacaklar. Hadi oğlum gençler, eylem yapın, sokağa çıkın, itiraz edin, TikTok çekin, onu yapın.
Sen bunları yaptığın zaman ben oturacağım, Cumhurbaşkanı yardımcısı olacağım. Arkadaşım bu bakan olacak. Bu da işte bilmem nerenin genel müdürü olacak. Sen dur oğlum, sen daha gençsin, bir dur lan, bir bokun bir dereye insin. Onu yapacaklar sana. Bu ülkede birileri gençleri kendi siyaseti için kullanıyor. Birileri de gençlerin yarınlarına ışık tutmaya çalışıyor. Onlara alan açmaya çalışıyor. Hem teknolojik olarak, hem konfor olarak, hem insani hem de İslami konfor olarak onlara alan açmaya çalışıyor. Bu dönemde eğer gençler biraz sabrederler de bu ülke bu zorlu dönemi atlatabilirse önümüzdeki süreçte, önümüzdeki 5-10 yıl içerisinde gençler çok daha konforlu bir hayat yaşayacaklar. O zaman belki şu anda bir tane TOGG'umuz var. Önümüzdeki 3 yıl 5 yıl içerisinde 3-5 tane daha bizim TOGG gibi firmamız olursa işte o zaman biz bugünün şartlarıyla, bugünün parasıyla konuşuyorum, 50-100 bin liraya yerli otomobil alabiliriz o zaman. Çünkü içte bir rekabet başlayacak. Anlatabildim mi ne demek istediğimi? Şu anda Avrupa'daki gençler evet çok ucuza biniyorlar arabaları. Belki de bir sene, 1,5 senelik para biriktirerek, çalışarak belki de araba alıyorlar. Doğrudur. Çünkü niye? Abi bir ülkenin içerisinde var 7-8 tane firma. 7-8 tane firma var. Adam diyor ki peki diyor, şimdi mesela bu vaatleri görünce aga diyor burada 25 yıldır, zaten 20 yıldır bu adamlar yönetiyor. Evet 20 yıldır, tamam mı? Bu yaranın üstündeki o pislikler, o irinler temizlendi 20 yıldır. Şimdi pansumanı yapılıp yara düzeltilmeye çalışılıyor. Sen kalkıp bundan daha, affedersin, kıçında don yok. Bundan 10 sene önce ben tutup da Aile ve Gençlik Bankası kuruyorum diyemezsin. Adam der sana ki ne yapacaksın lan bu bankayla? Abi doğalgazın para. Oğlum doğalgazın mı var da bankasını kuruyorsun? Şu anda bu hizmetler şimdi yapılabilecek hizmetler. Şimdi o konuma geldik. Şimdi o güce geldik. Şimdi o network'e ulaştık. Şimdi o imkanlarımız oluştu. Ve sırf biz bu şu anda bunları yapabilmek için, oluşan bu imkanları oluşturabilmek için 20 yıldır mücadele veriyoruz. Birilerinin anlamadığı yer burası. Abi 25 yıldır şeydeydin, niye yapmadın onu? Ben şu anda 40 yaşındayım. 20'li yaşlarda hayatımı kendim yönetiyorum. Ama 20'li yaşlarda yapacaklarım belliydi. 30'lu yaşlarda yapacaklarım belliydi. 40'lı yaşlarda şimdi daha farklı şeyler yapabiliyorum. Niye? Bedel ödedik, çalıştık, uğraştık. Devlet de böyle. Devlet de şu anda Tayyip Erdoğan 20 yıldır bu ülkeyi pisliklerden, kenelerden, taarruzlardan ve boynundaki tasmalardan kurtarmaya gayret etti. Ona çalıştı. Ama ona çalışırken bakın sadece TCG Anadolu gemisini yapmak 8 yıl sürdü dostlar. 8 yıl. 8 yıl sabırla uğraş verildi. 8 yıl sonra senin TCG Anadolu diye bir gemin oldu. 15 yıllık bir mücadelenin sonrasında Bugün İHA SİHA'ları konuşabiliyoruz. 3 yıl, 4 yıl, 5 yıllık bir uğraş sonrasında bak ilk İHA'yı yapmak zordu değil mi Uğur? Ama İHA'yı yaptıktan sonra bir sene sonra ne geldi? SİHA geldi. SİHA'dan sonra ne geldi? Bayraktar TB2 şu bu falan geldi. Ondan sonra ondan bir 6 ay sonra ne geldi? Anka geldi. Ondan şimdi bak bir sene, 1,5 sene sonra Kızıl Elma geliyor. Sen o ilk tezgahı kurarken 15-20 sene uğraştın. Şimdiden sonra her 6 ayda bir, her sene, her 2 senede bir yeni bir teknolojiyle dünyanın aklını alacaksın. 15 yıl, 20 yıl biz o tezgahı oluşturmakla uğraştık. İnşallah anlatabilmişimdir onu. Senin az önceki sorduğun soruya. Bu arada bir şey daha var. Onu göstereceğim size. Onu verir misin? Arada ince bir nokta var. Onu konuşmamız gerekiyor. Arkadaşlar, Tayyip Erdoğan özellikle gençlerle alakalı aile kurumunu sağlamlaştırmak ve gençlerin evlenip yuva kurmalarını sağlamak için bir hamle yaptı. Allah gani gani razı olsun ondan. Üniversite öğrencilerimiz aldıkları ilk bilgisayar ve cep telefonundan vergileri kaldırıyoruz. Süper. 2. Yeni evlenen çiftlere 2 yıl geri ödemesiz. 2 yıl geri ödemeyecek. Ulan babandan düğün yapacağım diye para alsan der sana ki ne zaman geri ödeyeceksin onu? Amcandan, dayından alsan. Devlet diyor ki sana gel diyor. Ben sana diyor 150 bin lira para vereyim. 150 bin lira para vereyim sana. 2 yıl bunu geri ödemeyeceksin. 2 yıl sen kendi evini, organizasyonunu yap. 2 yıl sonra da 48 ay vadeli ve 0 faizle bu parayı bana geri öde diyor devlete. Uğur, bu yeni evlenecek olan, ev kuracak olan bir adam için 10 numara bir çalışma değil mi? Değil mi? Şimdi bak birileri yok LGBT ile mücadele edeceğiz. Birileri yok efendime söyleyeyim aile dağılıyor, şu oluyor, bu oluyor. Bunu konuşmak, platformlar kuralım. Geçen gün 2-3 tane böyle ilahiyattan hocanın da olduğu bir ortamda oturuyorum. Dönen muhabbet neydi biliyor musun? Gençlerimiz iyicene sapkınlaştı. Bak ben size bir olay anlatayım. Anlatmana gerek yok. Peki gençlerin tekrar normale dönebilmesi için, tekrar yeniden aile kavramını, aile kurumunu güçlendirebilmek için bir hamle yapabiliyor musun? Bir çaren var mı? Bir projen var mı? Bak Tayyip Erdoğan'a boşu boşuna goy goy yapmıyor. İstanbul Sözleşmesi'ni destekliyorum, İstanbul Sözleşmesi'ne karşıyım. Bu işin goy goy tarafıdır. Bununla alakalı adım atacaksın, adım. Adam aile kurumunu bu ülkede daha da yeşertmek, daha da yaşatabilmek için, gayri meşru ilişkilerin önüne geçebilmek için. Şimdi üniversitede birçok genç belki de hani ulan evleneyim ben de bir yuva kurayım ama abi nereden para bulacağım? Benim en az evlenmem olur 5-10 sene. Abi nesil kötüye gidiyor. Nesil kötüye gidiyor. Bir insan 24, 25, 27, 30 param yok diye evlenemiyorum. Abi Gençsin, bir nefsin var. Bu nefis bırakmaz seni. Bu sefer seni farklı yerlere götürür. İşte onun için bak gel evlen diyor kardeş. Evlen, devletin senin yanında. Bu ülkedeki aile kurumuna sahip çıkmanın ete kemiğe bürünmüş halidir Tayyip Erdoğan'ın attığı bu adım. Allah ondan razı olsun. Ulan amcandan, dayından, eniştenden düğün yapacağım diye git para al. Derse ki euro vereyim sana veya altın vereyim sana. Param erimesin. Adam sana diyor ki ben sana 150 bin lira vereceğim. 2 yıl bunu geri ödemeyeceksin. Çünkü niye? Daha yeni evlisin. Evini bir kur, bir düzenini oturttur. 2 yıl bunu geri ödemeyeceksin. 2 yıl sonra da 48 ay vadeli sıfır faizle ödeyeceksin onu diyor. Üstüne 150 aldın, 150 ödeyeceksin. Bir devlet kendi vatandaşına, kendi gencine, kendi evladına ancak bu kadar destek olabilir. Bir devlet kendi imanına, kendi inancının gereğini ancak bu kadar stratejik bir şekilde yerine getirebilir. Onun için bu hareketler çok kıymetli hareketler.